Bugün sizlerle Galatasaray ve Karagümrük maçı var bildiğiniz üzere. Türkiye Süper Kupası'nda yani çeyrek finalde Galatasaray bugün saat 20'de ATV'de yayınlanacak. Biz de bugün Karagümrük ve Galatasaray'ın ne yapacağız biliyor musunuz? Değil mi? Diyorum bak. Simülatör edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Berkan burada çok kötü düştü ya. Berkan Kutlu. Neyse. Abdülkerim göremedim. Neyse. Nelson'la devam edelim biz ya. Şimdi böyle bir maç. Yani takımı gösterdim mi hatırlamıyorum ama gösteremedim size. Hemen bekleyin, hemen göstereyim size. Santi orada Icardi, Kerem Aktürkoğlu ve Zaha, Mertens, Torreira ve Sergio Oliveira, yeni transferimiz Köyün, Nelson Sanchez, Barış Alper ve kaleci. Ve maçı başlatıyorum Mauro Icardi. Taraftar çok heyecanlı. Yemin ederim var ya abi bu. Lan. Lan hayırsız. Lan golü yiyeceğiz şimdi. Neyse yırttık. Mertens. Neyse. Icardi Kerem'i düşündük. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan gelen Mertens. Mertens'ten Zaha'ya. Zaha çıkartamadın. Köyün uğraştı. Derin Kön. Nelson çıkmadı. Topu ve Kerem Aktürkoğlu alıyor. Sergio Oliveira ve Mertens. Icardi. Icardi ne yaptın oğlum? Geri gönderdim bildiğin amına. Kerem'e gönderdi, olmadı. Emre Mor oynuyor bu arada. Aa. Emre'ye bak sen. Yeter lan. Lucas Torreira'da kaldı top. Lucas sıkışmıştı. Mertens hadi be. Zaha. Zaha'dan gelen top Icardi. Icardi vuramadı oradan. İyi vuramadı Icardi. İyi vuramadı orada. Victor Nelson. Sergio Oliveira'da kalamadı. Ve Oliveira aldı. Barış Alper köyüne doğru gönderdi. Köyün. Kerem. Köyün çıkmak istedi. Ama köyün oğlum köyün ağzına gireyim, beton gibi yere serpildi lan.
Şu anda çok zor durumda. Zaha olamadı Zaha. Dries Mertens. Topu Mertens aldı tekrar. Icardi'ye gelen top taraftar ve kudurdu. Sergio Oliveira. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den gelen top Icardi direkten dönüyor top. Direkten dönüyor ve Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Neler yaşadık. Direkten dönen top en sonunda kaleye ulaştı. Mükemmel gol. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu yine attı. Yine attı. 1-0 öne geçiyor Galatasaray. Hobo. Yavaş gelin abi. Barış Alper var orada ya. Kerem. Geri Kön. Geri Kön'le bir gol atmak istiyorum. Aa. Top kaybı. Luka. Oğlum ne oluyor? Lan kafa ve gol! Karagümrük 1-1'e getiriyor durumu. Karagümrük diyor. Bu hiç olmadı be. 1-1'e getiriyor. Nelson'la Svensson Sanchez gözüküyor karşınızda. Karagümrük.
After 43 minutes is number 20.
Şu anda 1-1 durum. Beraberliğe yakaladılar. Ama Galatasaray'ın boşta duracağını hiç zannetmiyorum. Sert bir bakışla mahvedeceğini düşünüyorum. Icardi son şansı. Gelen top. Oliveira ve gol! Top ağlarda. Mauro Icardi. Kerem'den gelen pasla süsledi. Kerem Aktürkoğlu. Mükemmel gol. Kerem'den gelen pas ve Mauro Icardi'den gelen gol. Kerem Aktürkoğlu ve Mauro Icardi 2-1'e getiriyor durumu. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. Arkadaşlar ilk yarı bitiyor. Evet, takımımızda yolanlar var mı bakacağız.
Attendees, this is the Children's announcement. With the father of a boy
Gol atmak için yaptım arkadaşlar, yani yapmayın bunu.
make his way to the information
Değiştireceğim tekrardan. Ve maçı Karagümrük başlıyor bu sefer. Şuradan geldi kafaya. Zaha uğraştı, olmadı. Barış Alper. Barış'ı geçti, Nelson kafaya attı ve Güvenç. Mertens'le geçemedi o top. Mükemmel vurdu ama olmadı. Beraberliğe yakalamanı istiyor. Beraberliğe yakalamaya uğraşıyorlar. Beraberliğe gelecek gibi geliyor. Ve top çıkıyor ve Mertens de geliyor. Buradan Icardi. Derin Köne atmak istedi ama olmadı. Helal olsun Mertens. Şekilli şüküllü aldı topu. Lan! Ay anasını. Kafayı. Yeter artık dedi Barış Alper. Icardi, Mertens Köyünü düşürdü. Köyün gidiyor. Köyün ne yapıyorsun? Niye bu top kaybı yaptık ya biz? Hayır, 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 hayır. Davinson Sanchez. Dries Mertens. Hadi be. Sergio Oliveira. Oliveira salmadı. Ve offside.
Substitution.
Ve offside. Victor Nelsson atıyor topunu. Victor Nelsson. Torreira, Mertens, Derinkön. Ne gelemedi o top. Derinkön. Torreira'da kaldı Icardi. Icardi'den Zaha'ya. Zaha düşündü. Kötü geldi. Torreira Kerem Aktürkoğlu'yu böyle geçti. Davinson Sanchez bırakmıyor ve Kerem Aktürkoğlu kontrol ediyor ve Chris Mertens, Derinkön, Icardi. Icardi olmadı. Mauro Icardi 3 diyemedi.
Ne oldu? Hocam bir şey yok ya. Sarı kart diyor Sergio Oliveira. Sarı kart. Sarı kart. Yani ilk oyuncumuz Galatasaray'da Sergio Oliveira. Oliveira sarı kart istediler. Ve sarı kartı görüyor Sergio Oliveira. Top açtı, kafayı bir vurdu. Icardi. Derinkön. Tekrar Icardi. Tekrar ve Derinkön. Tekrardan Mauro Icardi koşuyor. Mauro Icardi tekrardan. Derinkön'e salıyor. Ne oluyor lan? Çok güzel geldilerdi la o. Bu ne arkadaş ya, ne güzel geldiler daha. Mauro Icardi ile bir Kerem Aktürkoğlu kulübümüz var şu anda. Buradan kafayı savursa olmadı. Mertens. Gelen top Icardi. Derinkön. Derinkön yapma bunu bana. Derinkön tekrar sağlayamadı ve maç bitiyor. Bizim tahminlerimize göre Kara Ümlü Galatasaray 2-1 yenecek. Kazanacak mı maçı? 2-1 tahminlerimize göre. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Gerçekten mükemmel oynadık ha bu arada. Bu paketi açmak istiyorum. Çok güzele benziyor. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.